Oluyordu. Şimdi mesela tek çizgi şeklinde daha estetik.
Evet. Evet, gizli, evet.
Mesela onlar da kadın doğumcular da.
Gizli dikiş atıyoruz. Evet.
Şimdi kadın doğum demişken alanınız mı bilmiyorum ama bununla ilgili çok soru gelmiş, onu söyleyeceğim.
Hı hı.
Vajinal estetik yapıyor musunuz? Yani bu sizin alanınıza giriyor mu?
Hı hı.
Genelde hani kadın doğumculara sorulan bir soru ama şimdi plastik cerrah deyince hani orada vajinal estetik ya da vajinaya nasıl bir müdahale oluyor bilemiyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii bu şekil olarak mı?
Hı hı.
Mesela şekil bozuklukları geliyor mu size bu konuda vajinal deformasyon?
Geliyorlar ama ben çok tercih etmiyorum ameliyat yapmayı.
Niçin hocam?
Aslında çok zor ameliyatlar değil, kolay ameliyatlar ama hem hastalar konuşurken hem de hikaye alırken çok rahat olmuyorlar genelde. Özellikle erkek doktorlarla. Genelde bir de kadın doğumcular çok sık yapmaya başladılar son zamanlarda.
Siz yapıyor musunuz normalde?
Ben normalde yapıyorum ama yani çok ön plana çıkarttığım, yapmak istediğim bir ameliyatlar değil açıkçası.
Hı hı. Çıkartmıyorsunuz. Hmm.
Ama kolay ameliyatlar ve hani bu aslında annelik estetiğinin bir komponenti bu da. Hani zamanla doğum sonrası vajinal genişlemeler oluyor.
Hı hı.
İşte dudaklarda, genital bölgede hani iç dudaklarda sarkma, deformasyon oluyor.
İşte onları kesi yapıyorsunuz herhalde.
Evet, onları küçültülüp evet, onları küçültülüyor ve vajinal daraltma da yapılabiliyor.
Onları küçültüyorsunuz değil mi? Evet.
Bazen o şeyle de yapıyor. Lazer cihazlarıyla da yapılıyor ama çok uzun süreli olmuyor.
Hı hı.
Daha çok cerrahi olarak daraltmak daha kalıcı sonuçlar veriyor.
Evet. Yani genelde dediğim gibi kadın doğumcuların yaptığı diye biliyorum ama hani plastik cerrah deyince bundan çok soru gelmiş.
Hı hı. İşte o da ortak alan. Biraz önce konuştuğumuz gibi o da artık ortak bir alan.
Evet.
Aslında plastik cerrahi şöyle. Plastik cerrahi daha çok hani bizim doku, yüzeyel cilt, bizim <laughs> organımız cilt olduğu için tüm cilt yani vücudun her yerinde plastik cerrahi müdahale oluyor aslında.
Evet.
Ama işte kadın doğumla, KBB ile, gözle ortak alanlarımız var.
Mesela kopmuş bir kol.
Yani cerrahi, plastik cerrahi bir prensip. Yani dokuya nasıl yaklaşılır, nasıl korunur, nasıl eski haline getirilir.
Titiz.
Evet, bir prensip yani.
Titiz.
Bir organ.
Düşünsene. Bir kol kopuyor, işte ne bileyim göz çıkıyor mesela gözün çukuru.
Hı?
Bunlar hepsi de plastik cerrahın elinden geçiyor.
Evet.
Bunlar evet dediğiniz gibi prensip.
Tabii ortak çalıştığımız da var. Aslında çoğunda da ortak çalışıyoruz zaten.
Evet.
Yani ortak yaptığımız çok ameliyat da var.
Yani dediğiniz gibi KBB'yle daha çok çalışıyorsunuzdur bence.
Tabii ortak ameliyatımız var.
<laughs> Kulak ama mesela kulak ameliyatları.
Estetik de yok ama yani rekonstrüktif işlemlerde çok ortak ameliyatımız var.
Evet. Bu arada siz öğretim görevli yapıyorsunuz.
Evet.
Üniversitede nasıl gidiyor? Oradaki dersleriniz, öğrencileriniz?
Güzel, öğrencilerle bir arada olmayı çok seviyorum.
Evet, evet. Siz çok güler yüzlü bir öğretmensiniz.
O <laughs> çok sağ olun.
<laughs> Emre Hocam hep öyle güler.
<laughs> Teşekkür ederim.
Enerjiniz gerçekten çok yüksek. Bu arada dün kızım kontrole götürdüğümde Bora Hoca'nın da çok selam var. Buradan sevgili Bora Hoca'cığım size de selamlar gönderiyoruz.
Evet.
<laughs> Dedik yayınımızı atacağız size.
Hı
Onda çok selam var. Sevgilerimizi. Evet, iyi ki varsınız ya. Ben her zaman diyorum. Hekim olmadan hiçbir şey olmaz. Bir ülkenin hekimi varsa kendini güvende hissediyorsun. Gerçekten yurt dışına baktığımız zaman aslında diyoruz ki yurt dışı yurt dışı ama orada sağlık sistemi gerçekten berbat.
hı. Hı hı. Evet.
Biz ülkemizdeki doktor